İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, İzmir'de Selçuk ilçesi açıklarında su alarak batma tehlikesi geçiren lastik bottaki 27 düzensiz göçmenin sağ olarak kurtarıldığını, 6 düzensiz göçmenin ise cansız bedenine ulaşıldığını duyurdu. Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından İzmir'in Selçuk ilçesi açıklarında bir grup düzensiz göçmeni taşıyan lastik botun su alarak batma tehlikesi geçirmesinin ihbarı üzerine gerçekleştirilen kurtarma operasyonunun görüntülerini içeren bir video paylaştı. Yerlikaya paylaşımında kurtarma operasyonu çerçevesinde bir sahil güvenlik gemisi, 3 sahil güvenlik botu ve bir sahil güvenlik helikopteri ile titizlikle yürütülen çalışmalar sonucunda 20'si lastik bot içerisinde ve 7'si deniz yüzeyinde olmak üzere 27 düzensiz göçmen sağ olarak kurtarıldı. 6 düzensiz göçmenin ise cansız bedenine ulaşıldı. Bir göçmen kaçakçılığı şüphelisi yakalandı. İnsanların umutlarını sömüren, çocuk, yaşlı, kadın demeden ölüme sürükleyen, insanlıktan nasibini almayan göçmen kaçakçılığı organizatörleriyle mücadelemiz kara vatanda da mavi vatanda da aralıksız devam edecek, vicdanları taş tutan bu insan tacirlerinin her an peşlerindeyiz ifadelerini kullandı.